Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi final sınavınızın sonuçları açıklandı. Biraz da erken açıklandı. Şimdi sınav sonuçlarınıza şöyle kısaca bir göz atalım. Daha sonra da önümüzdeki süreçte ne işlemler var bunlardan bahsedelim. Atatürk Üniversitesi'nin sitesine geldiğimizde sınav sonuçlarıyla ilgili duyuruya şöyle kısaca bir bakalım. Sınav sonuçlarınıza OBS sistemi üzerinden bakıyorsunuz. Ayrıca sınav soruları ve cevapları da arkadaşlar LMS'ye yüklendi. Burada da zaten belirtilmiş. Sınav sorularınız birkaç gün sistemde kalıyor. Sınav soru ve cevaplarına birkaç gün LMS sisteminden erişiyorsunuz. OBS'ten değil, LMS'den erişiyorsunuz. Soru itiraz kısmına tıkladığınızda orada soruları ve cevapları görebiliyorsunuz. Sınav sorularına veya sonuçlarına itirazınız varsa da arkadaşlar yine LMS sistemi üzerinden 11 Haziran'a kadar, 11 Haziran saat 22'ye kadar itirazlarınızı yapabileceğinize dair burada bilgi var. İtirazlarınızı arkadaşlar sadece buradan yapmanız gerektiğine dair burada bilgi var. Başka yerden yaptığınız itirazlar geçersiz olacak yönünde bilgisi verilmiş. Şurada bir tane not var. Onu da kısaca okuyalım. İtiraz süreci bittikten sonra yarı yıl sonu sınavı ile mezun olmanız durumunda en kısa sürede mezuniyet işlemleriniz tamamlanacak ve E-Devlet üzerinden görüntüleme yapabileceksiniz şeklinde bilgi var. Bazı arkadaşlar bunu soruyorlar. Ben mezun oldum ama sistemde E-Devlet'te mezun olduğum görünmüyor diye soruyorlar. Burada bilgisi verilmiş. Mezuniyet işlemleri tamamlandıktan sonra E-Devlet üzerinde görünecek şeklinde bilgisi var. Yani mezun olduysanız E-Devlet'e baktığınızda hemen görünmeyebilir. E-Devlet'te görünmesi bir hafta veya 10 gün kadar sürecektir. Mezun olduysanız arkadaşlar diploma için herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. OBS sistemi üzerindeki adresinize diplomalarınız gönderilecek. Diplomanız OBS'deki adresinize gönderileceği için OBS'deki adresinizi kontrol edin arkadaşlar. OBS'deki adresiniz eksik veya hatalıysa arkadaşlar bugünlerde güncelleme yapmanız gerekir. Mezun olduysanız diplomanız arkadaşlar bir ay kadar sürer, basım işlemi ve adresinize gönderilir. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Şimdi sınav sonuçlarına da şöyle kısaca bir bakalım. Sınav sonuçlarınıza OBS sistemine girdikten sonra şuradan öğrenim kısmından sınavlar kısmından bakabilirsiniz veya şuradaki ana sayfadaki sınavlar kısmına tıklayarak da bakabilirsiniz. Sınav sonuçlarınıza arkadaşlar bu şekilde bakabilirsiniz. Buradan görüntüleyebilirsiniz. Sınav sonuçlarınıza bakarken zaten şuradaki harf notlarına bakmanız yeterli.
Harf notları içerisinde FF harf notu olan dersiniz varsa arkadaşlar o dersten kaldığınız anlamına gelir. FF haricindeki diğer harf notları olan dersleri geçtiğiniz anlamına gelir. Mesela bu öğrencinin sonuçlarına baktığımızda, harf notlarına baktığımızda arkadaşlar hiç FF harf notlu dersi olmadığını görüyoruz. Yani bütün derslerini geçmiş. Final sınavında hangi dersten ne kadar puan aldığınıza da şuradan bakabilirsiniz. Notlarınıza buradan bakabilirsiniz. Mesela çocuk gelişimi 2 dersinin final notu neymiş? 100 almış. Bu dersten finalde 100 almış bu öğrenci. Özel eğitim 2 dersi var. Final notu neymiş arkadaşlar? 87,5 aldığını görüyoruz. Başka bir derse baktığımızda aile eğitimi dersi var. Final notu nedir? 81,25 olarak notunu görüyoruz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Finalden hangi dersten ne kadar not aldığınıza da buradan bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz diğer notlar vize notlarınız. En sonunda da harf notlarını görüyorsunuz. BA ile bu dersi geçtiğini bu öğrencinin görüyoruz. Kendiniz hesaplama yapmak isterseniz arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Vize sınavından aldığınız notu 100'ü mesela %30 ile çarpabilirsiniz. Final sınavından aldığınız notu 81,25'i de %70 ile çarparak daha sonra bu iki çarpımın sonucunu toplayıp dersi kaç puanla geçtiğinizi de bu şekilde çıkarabilirsiniz. Detaylı olarak bu şekilde bakabilirsiniz sınav sonuçlarınıza. Kısacası şuraya bakmanız da yine yeterli olacaktır. Harf notlarına baktığınızda FF harf notu olan dersiniz yoksa bütün dersleri geçtiğiniz anlamına gelir. FF harf notlu dersiniz varsa arkadaşlar bütünleme sınavına kaldığınız anlamına gelir. FF harf notlu dersleriniz varsa bütünleme sınavına gireceksiniz. Bütünleme sınavına girmek için herhangi bir kayıt vesaire oluşturmanıza da gerek yok. Bütünleme sınav tarihi geldiğinde direkt sınava girebilirsiniz. Bütünleme sınav tarihini de ilerleyen zamanlarda üniversite duyuracaktır. Bütünleme sınavınızın yapılış şekli de yine online olacak arkadaşlar. Bunun bilgisi zaten daha önceden paylaşılmıştı. Bütünleme sınavına kaldıysanız online olarak sınavınıza gireceksiniz. Sınav tarihi de ilerleyen zamanlarda üniversiteden duyurulacak. Bütünleme sınavına kalmadıysanız arkadaşlar mesela bu öğrencinin notlarına baktığımızda bütün dersleri geçtiğini görüyoruz. Yani bütünleme sınavına kalmadığını görüyoruz. Bütünleme sınavına kalmadıysanız bütünleme sınavına girmeyeceksiniz zaten. Bütünleme sınavına kalmadıysanız da bütünleme sınavından sonraki süreci bekleyeceksiniz. Atatürk Üniversitesi'nde bütünleme sınavı da yapıldıktan sonra yaz okulu olacak arkadaşlar. Yaz okuluna tekrardan kayıt yapılacak, tekrardan ders seçimi yapılacak. Yaz okuluna girmek isteyenler bu işlemleri yapacaklar ve yaz okuluna girecekler.
Bütünleme sınavı yapıldıktan sonra yaz okuluyla ilgili bilgiler de üniversiteden paylaşılacaktır ve ona göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yaz okuluna girmek istemiyorsanız girmeye de bilirsiniz ama girerseniz biraz daha sizin için iyi olur. Yaz okulunda üst sınıflardan da ders alabiliyorsunuz. Mesela diyelim birinci sınıfı şu an bitirdiniz. Gelecek yıl ikinci sınıfta olacaksınız. Yaz okuluna girersiniz. Mesela bu yıl yaz okulu açılacak. Bütünleme sınavından sonra yaz okulu açılacak. Yaz okulunda 5 tane ders alabiliyorsunuz. İkinci sınıfın derslerinden 5 tane ders alırsınız. Yaz okulunda bu dersleri verirseniz ikinci sınıfa geçtiğinizde yani seneye daha az dersiniz kalmış olur. İkinci sınıfta daha az dersle sınavlara girersiniz. Sizin için daha iyi olur. Tabii ki yaz okuluna girmek de ücretli arkadaşlar. Ne kadar ücreti olacak onu da bilmiyoruz. Üniversite açıklayacak. Şöyle de düşünebilirsiniz. Ben yaz okuluna girip tekrardan ücret ödemek istemiyorum. Zaten ikinci sınıfa geçtiğimde ben derslerimi ikinci sınıfta veririm diye de düşünebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yaz okuluna girmeyip ikinci sınıftaki derslerinizi ikinci sınıfa geçtiğinizde de verebilirsiniz. Yaz okuluyla ilgili detaylar da arkadaşlar bütünleme sınavı yapıldıktan sonra üniversiteden paylaşılacaktır. Yaz okuluyla ilgili kısa bilgilendirme videomuz kanalımızda var. Onu da izleyebilirsiniz. Yaz okulu ne şekilde yapılıyor? Şurada arkadaşlar yaz okulunun yapılışıyla ilgili ve de detaylarıyla ilgili şuradaki videomuzu izleyebilirsiniz. Burada yaz okuluna özel video hazırlamıştık. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şu anki Atatürk Üniversitesi'ndeki durum bu şekilde ve önümüzdeki süreçte videomuzda anlattığımız gibi olacak. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız. Sınav sonuçlarınız nasıl geldi arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Bizler de sınav sonuçlarınızı görmüş oluruz. Sınav sonuçlarınızla ilgili veya sınavla ilgili düşüncelerinizi videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.